Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Meteoroloji ve AFAD tarafından yapılan açıklamalarda hava durumu uyarısı gelmiş durumda. Bazı illerimize yoğun yağıştan dolayı sel ve su baskınlarına karşı tedbirli olun uyarısı geldi. AFAD ve meteoroloji tarafından yapılan en sonki açıklamalarda Çanakkale, Manisa, Balıkesir, Kütahya, İzmir, Konya, özellikle İstanbul, Yalova, Uşak, Aydın, Eskişehir, Bolu'da şiddetli yağışlardan dolayı vatandaşların sel, su baskınlarına karşı tedbirli olması konusunda AFAD tarafından uyarılar gelmiş durumda. Özellikle İstanbul'un kıyı bölgelerinde, Marmara'da şiddetli yağışlarından dolayı sel, su baskınlarına karşı, Çanakkale'de de aynı şekilde Lapseki bölgesinde yoğun yağıştan dolayı sel ve su baskınlarına karşı uyarılarını yenilediği meteoroloji yaptığı açıklamalarda Kütahya'da, İzmir'de, Balıkesir'de de aynı şekilde yoğun yağışlardan dolayı sel baskınlarına karşı vatandaşları uyarılarda bulundu. Eskişehir'de, Aydın'da da böyle, Aydın bölgesinde yoğun yağışlardan dolayı sel ve su baskınlarına karşı tedbirli olun uyarısı gelmiş durumda. Meteoroloji tarafından yapılan açıklamalarda Çanakkale, Balıkesir, İzmir, Konya, İstanbul, Yalova, Manisa, Kütahya, Uşak, Aydın, Eskişehir, Bolu illerimizde, Ege bölgesinde, İç Anadolu'da bazı yerlerde, Marmara bölgesinde uyarılarını yenilediği meteoroloji sonki yağışlarda hatırlayacaksınız Ankara bölgesinde şiddetli sel oluşmuştu. Bundan dolayı tedbir almakta fayda var. Lütfen dikkatli olalım bu hava, olumsuz hava koşullarına karşı. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.